Merhabalar. İngilizce konuşurken yararlanabileceğinizi düşündüğüm 3 yapıdan bahsetmek istiyorum sizlere. İlki be fond of yapısı. Be fond of yapısı düşkünü olmak anlamına geliyor. Be biliyorsunuz artık am, is, are'dan herhangi biri. I'da am, he, she, it ya da herhangi bir isimde, yani tekil isimlerde is, you, we, they yani çoğul isimlerde ise are yardımcı fiilini kullanıyorum ve yanına fond of ifadesini kullandığım zaman bir şeyin düşkünü olmak anlamına geliyor. I'm fond of eating chocolate. Ben çikolata yemenin düşkünüyüm. I'm fond of drinking coffee in the mornings. Sabahları kahve içmenin düşkünüyüm. She is fond of driving fast. O hızlı araba kullanmanın düşkünü. Ya da they are fond of buying new things. Onlar yeni şeyler satın almanın düşkünü şeklinde cümleler kurabilirim. Neymiş yani? Be fond of ifadesi düşkünü olmak demekmiş. İkinci ifademiz be interested in. Be interested in ilgisi olmak, bir şeye ilgili olmak anlamına gelir. I'm interested in learning new languages. Ben yeni diller öğrenmeye ilgiliyim. She's interested in astrology. O astrolojiyle ilgili. They are interested in music. Onların müziğe ilgisi var. My kids are interested in sports. Benim çocuklarımın spora ilgisi var ya da spora ilgililer demek. Özellikle birini tanımaya çalışırken bu yapıda sorular sorabilirsiniz. Örneğin, are you interested in history? Tarihe ilgin var mı? Are you interested in sport? Spora ilgili misin? Are you interested in learning new languages? Yeni diller öğrenmeye ilgili misin? Are you interested in neyi merak ediyorsan? Are you interested in cars? Arabalara ilgin var mı? İlgili misin arabalarla? Are you interested in traveling? Seyahate ilgin var mı? Gibi. Ve son olarak bir diğer yapımız be crazy about. Be crazy about delisi olmak, çılgını, hastası olmak anlamına gelir. To tell you the truth, I'm crazy about her. Doğruyu söylemek gerekirse ben onun delisiyim, çılgınıyım, hastasıyım. All girls were crazy about Tarkan. Bütün kızlar Tarkan'ın hastasıydı, delisiydi, çılgınıydı demek. My sister is crazy about basketball. Benim kız kardeşim basketbolun hastası, çılgını. My son is crazy about playing computer games. Benim oğlum bilgisayar oyunu oynamanın delisi. The problem is I'm crazy about eating fast food. Problem şu ki ben fast food yemenin delisiyim, çılgınıyım.
Be fond of, be crazy about, be interested in. Hepsi am is are'la kullanılıyor ve bu yapılardan sonra eğer fiil getiriyorsak ing takısıyla getiriyoruz ve be fond of düşkünü olmak anlamına gelirken crazy about çılgını olmak, delisi olmak, be interested in ise ilgisi olmak anlamlarına geliyor. Aşağıdaki yorumlara bu üç yapıyla alakalı cümle örnekleri yazarsanız sevinirim. Sizlerin günlük hayatta konuşurken bu üç yapıya yer vermesi beni çok mutlu eder. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki yapılarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.